Philips'te lezzetli tariflere hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Arife, yarın bayram biliyorsunuz. Yüzünüzün hep güldüğü, mutluluğunuzun daim olduğu, sağlığınızın hiç eksilmediği şahane bayramlarınız olsun. Philips Airfryer 7000 XXL ile size şahane bir patlıcanlı tepsi kebabı yapacağım. Şimdi bunun için patlıcan, domatesimiz var, sonra biraz etimiz vardı. Baharatlar çok önemli. Bol sarımsak kullanacağız, biberimiz var. Şimdi önce köftemizi hazırlayalım. Bunun için biraz yağlı et kullanmak lazım. Biliyorsunuz kebaplarda yağlı et çok önemli. Hatta kuzu kullanırlar genelde. Biz biraz dana aldık, orta yağlı dana kıyma. Şimdi ben Mardin'de çok sevdiğim bir hanımefendinin evinde bir çekimde gördüm. Onlar tel şehriye kullanıyorlar. Genelde içli köftenin dış harcına da çok kullanırlar. Bugün tepsi kebabını özellikle tel şehriye ile yoğuracağım. Şimdi köftenin tabii ki karabiber çok önemli. Kimyonsuz asla köfte olmaz. Kimyonumuzu hatta bolca bolca kimyon koymak lazım. Sonra sonra tuzumuz vardı, ilave ettik ve artık bunu şöyle bir yoğuralım. Bu arada patlıcanlar lezzetlenmeye başladı. Bir ya da 1,5 patlıcan kullanabiliriz. Onları da gördüğünüz gibi şöyle yarım parmak kalınlığında dilimledim. Tuzlu suya koydum. Acısını çıkardım. Şimdi köftemizi yoğuruyoruz. Tel şehriyeli köfte. Şimdi bayramda tabii aile yemeklerini ben çok önemsiyorum. Mutlaka ve mutlaka eğer buradaysak aileyi bir araya getirecek yemekler hazırlıyorum. Tatlısıyla, tuzlusuyla, salatasıyla bir sofra kuruyorum. Şimdi patlıcanları yarım parmak yarım parmak doğradık. Suyunu iyice çıkardık, tuzlu suda acısını. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane eti buna yapıştırıyoruz. Bir patlıcanı üzerine tost gibi hazırlıyoruz. Kabın altını yağladım. Sonra bunları böyle tek tek yerleştireceğiz. Aralara da işte biberlerimiz vardı. Bol sarımsak çok önemli. Çok severler sarımsağı biliyorsunuz Güneydoğu Anadolu'da. Bunları böyle yapıştırarak tost gibi aralarına şöyle şöyle hazırlayıp kabımıza diziyoruz.
Şimdi dizdik. Tabii bunun sosu da çok önemli. Yani patlıcanlı bir kebap yapıyoruz ama çok da iyi bir sos yapmak lazım. Bunun için hani yazdan domates sosları yapıyorduk. Onları kullanabilirsiniz. Bir su bardağı kadar. Ben böyle birazcık da domates vardı. Onu rendeledim, kullanıyorum. Sonra bunun içine biraz ev biber salçası çok yakışıyor. Hep Antakya'nın biber salçasını anlatıyorum. Onu kullanıyoruz genelde. Şimdi şöyle bir kabın içinde bunları çırpıyoruz. Sonra bunun içine de tabii ki sosu ayrı düşünmek lazım. Tuzunu, karabiberini, yani yemeği pişirecek olan bu sos. O yüzden sosu çok lezzetli hazırlamak lazım. Şimdi bunları bir güzel çırptık. Birazcık da tabii pişmesi için de suyumuzu ilave ediyoruz. Şöyle yarım bardak kadar şahane bir sos hazırladık. Bu arada ben patlıcanlı tepsi kebabına bazen bunu kabakla da yapıyorum ben. O da çok lezzetli oluyor. Mutlaka ve mutlaka taze erik bulursam o ekşilik vermesi için veya bu gördüğünüz kuru mürdüm eriklerini de kullanıyorum. Ama önce şu ortadaki boşluğumuza biberlerimizi koyalım. Sonra sarımsak daha da arttırabiliriz. Sonra bu görmüş olduğunuz mürdüm erikleri kuru kullandım ama siz böyle bir kırmızı erik ya da mor eriği doğrayarak da kullanabilirsiniz. Müthiş bir aroma katıyor. Sonra bunların üzerine ne koyacağız? Şimdi ilk önce bir sosumuzu dökelim. Her şeyi sırasıyla yapalım. Şimdi sosumuzu ilave ediyoruz. Sosu genelde o haznenin tam ortasına koyalım. O etrafa yayılacaktır. Çünkü sırayı bozmasın. Evet, güzel. Şöyle bir sallayalım. Sallıyoruz. Bir de böyle birazcık da tereyağı koyalım <laughs> üzerine. Çok lezzet katar. Hep annelerimiz de öyle yapardı ya, son aşamada bir tereyağı koyarlardı. Şöyle birazcık da fındık kadar tereyağı da üzerine koyalım. Hani lezzet birazcık etimiz de yağsız ya. O yüzden üzerine tereyağı da ilave edelim. Harika bir bayram yemeği, patlıcanlı bir lezzet. Herkes çok severek yer bunu. Şimdi artık oldu. Biraz da tuz katıyorum son olarak. Evet. Şimdi Philips Airfryer 7000 XXL'i açıyoruz. Gördüğünüz gibi içine yerleştiriyoruz. Şimdi manuel program da var. Fakat 90'dan fazla da pişirme programı var. Ben onların arasından köfteyi seçiyorum. Şimdi köfteyi seçelim. Köfteye geldim. Şimdi burada burger köfte var, İnegöl köfte var. Ama ben klasik köfte istiyorum. Tekrar çeviriyorum. Klasik köfte geldi. Tekrar basıyorum. Şimdi 6 adet diyor. Halbuki bizde 8 adet köfte var. O halde 8'e çıkaralım.
Evet, 8 adet. Tekrar basıyoruz. Şimdi ne dedi? 200 derecede 18 dakika. Klasik köfte. Süper. Programı başlatalım. Pekala. Ses başladı. Philips'in Home ID uygulaması var. Telefonlarınıza indirebilirsiniz. Home ID uygulaması ile birçok yemek tarifini ve ipucunu bulabilir, uygulama sayesinde evinizdeki cihazlarla bağlantı kurabilir ve pişirme sürecini de uygulama üzerinden kontrol edebilirsiniz. Patlıcanlı kebabımız pişerken de size çok kolay bir arpa şehriye pilavı göstereceğim. Şimdi kabımızın içine arpa şehriyeyi koyuyoruz. Biraz mantar ilave ediyoruz üzerine. Şöyle. Biraz daha mantarı biraz daha arttırayım. Şimdi karıştırıyoruz. Ne kadar pratik ve kolay şaşıracaksınız. Sonra bunun üzerine yine domates soslarımız vardı. Onu ilave ediyorum. Tuz ve karabiberiyle zeytinyağını koyuyorum. Biraz köri, biraz tuz, biraz karabiber ve kırmızı toz biber. Şimdi üzerine çıkacak kadar da et suyu olabilir, tavuk suyu olabilir. Tam üzerine çıkacak, hiç fazla değil. Evet. En sonda bir tereyağı dokunuşu. Şöyle fındık kadar da tereyağımızı koyuyoruz. İşte bu kadar. Şimdi patlıcanlı kebabımız pişsin, ardından da mantarlı arpa şehriye pilavımız pişecek. Evet, pişti. Harika. Şimdi de efendim mantarlı arpa şehriye pilavı. Bunu manuel ayarlıyoruz. 200 derecede 20 dakika tek fan. Başladı. Philips Airfryer 7000 XXL. Maşallah çok hamarat. Birini otomatik pişirme programıyla pişirdik. Pilavımızı da manuel pişirdik. Şahane bir bayram sofrası hazırladık. Efendim yüzünüzün hep güldüğü, sağlığınızın hiç eksilmediği, bereketinizin bol olduğu nice güzel bayramlarınız olsun. Sizi seviyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.